En büyük nedenlerden biri de benim ondan özür dilemem. Sevgili Dilara Gönder, eyvah düşüyorum, ne oldu? İyiyiz. Hayırlısı. Baya düştü mü? Dilara da düşmüştü. Eyvah Düşüyorum'a konuk olmuştu ve Eyvah Düşüyorum tarihinde tek sakatlanan insan oldu kendisi. Evet, böyle bir müzik eşliğinde anlatayım. O gün Dilara saat 4'te stüdyoya geldi. <laughs> 4'te stüdyoya gelmişti. Topuklu ayakkabı giymişti. Ondan sonra ben dedim düşecekti tam. Çıkarıyor mu topuğu dedi. Ben dedim bence çıkar dedim yani. Sen şey yaparsın. Sonra dursun dedi. Sonra olanlar oldu. Düştü ve şey oldu. Senden çok özür diliyoruz.
Ne için ama?
He?
Ayağım kırıldığı için mi?
Ayağın mı kırıldı?
Of. Ya yuh
Ya
Şimdi ben anlatayım o zaman.
be sen.
Bir gün, ay ben şunu
bence o incinmedir o. Ve kırılsaydı
Bir dakika, bir de onun
yok.
duramazdı.
ağzından dinleyelim bir de olayı.
Evet.
Ama kırılsa duramazdı. Duruyordu orada.
Öncelikle programımızın her ne kadar sezon finali olsa da hayırlı olsun.
Nasıl duruyordu gitti?
Çok güzel, çok keyifli.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok eğlenceli.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gelelim diğer olaya. Aslında öyle olmadı o durum. Yani ayağımın kırılması için herhalde. Daha doğrusu o düşüş için özür diliyorsun.
Nasıl oldu? Nasıl oldu? Ne oldu ya? Anlatsana bir, neymiş o?
Yok, şöyle 2 ay yattım ben o programdan sonra.
O kadar mı ya?
Nerede? İçeride mi yattın? Ne yaptın?
<laughs>
2 ay yattım ben bana. 2 ay. İçeride düşünecek çok vaktim oldu falan dedi.
Yok, şimdi şöyle oldu. Ben özürü şeyden dolayı zannettim. Beni hiç aramadığın için. Hani
Bak.
İşte bu.
ben gerçekten ondan dolayı zannettim.
İşte bu.
Evet.
Yuh sana be.
Yuh sana ya. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ve bir şey daha söyle. Hayır, önce ben söyleyeceğim.
Dilara bir şey söyleyeceğim. Dilara bir şey bak Dilara bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Sen her zaman ya kesin şey diyeceksin sen.
Tamam.
Hani seni aradığın telefonun kapalıydı falan.
Dur dur. Dur.
Hatta böyle bir ay falan olmuştu.
Dur dur.
Ben evde yatıyorum ayağım alçıda. Ve uzandım. Böyle televizyon zaplıyorum. TV8'de Cengiz Semercioğlu'nun programa denk geldi. Bir baktım benim görüntüm, düşüşüm. Bir baktım Eser konuk. İzleyeyim dedim ama tek başımayım, böyle yatıyorum. Görüntü geçti. Cengiz Semercioğlu döndü. Eser'e dedi ki, ya dedi Dilara Gönder'in de ayağı, ya bir şey yok dedi, incindi sadece dedi. Benim ayağım alçıda. Ben böyle koltuğa yapıştım. Sinirden ama nasıl elimde kumanda. Nasıl bilmezsin?
Şu suratı anladınız değil mi? Tribünleri oynadığını söyledim işte. Tribünleri oynuyor. Al yazıklar olsun. Kız o kadar travma geçirmiş ki içeride dedi ki.
Annemin sorduğu ilk soru oldu. Eser seni aradı mı kızım dedi işte dedi. Dedim yok anne dedim, ne araması dedim. Sonra o program oldu. Anne bilmiyor bile dedim. Hiç ilgilenmemiş dedim. Evet.
Bak.
İşte o 10 yılda kazandığım kitle şu an yok oldu gitti be.
Gitti.
Vay be. Bak şöyle bir şey oldu. Dilara şöyle bir şey oldu. Ben olduğu günün akşamı senin ulaşabileceğin bir telefon verdiler bana. Menajerin.
Ben ona mesaj attım. Tamam mı? Dilara nasıl? İyi mi? Görüşebilir miyim falan. Bana bir cevap geldi mesela bak. Sor menajerine, Allah çarpsın bak. Yemin billah. Yemin ederim bak seni sor menajerine. Ve o bana mesaj attı, dedi ki Dilara iyi bilmem ne de şey falan böyle. Giderli mesaj attı.
Seninle de görüşmek istemiyor mu? Ne?
Evet, o tarzda bir mesaj. Hani bilmem ben de ne yapacağım bilemedim yani.
Hiç özrün kabahatinden büyük. Bak kız o kadar travma geçirmiş ki içeride gibi.
Bir kere yani telefon bulmak bir o kadar zor bir şey değil. Artı olarak hani hiç önemli değil yani. Gerçekten önemli değil zaten üzerinden.
Nasıl önemli değil bütün milyon.
Nasıl önemli? Geldin lafı soktun.
Ya.
Hayır hayır, önemli
<laughs> Yok.
Bence önemli.
artık, önemli.
Bence bu sorun.
Ya zaten o zaman çok duygusal bir zamanımdaydı. Hani böyle evde yalnızım işte, hani insan ilgi istiyor. Hani bir programın sunucusu. Hani ayağını orada kırmış.
Düşürmüş, kırmış.
Tabii yani hani bir iyi misin, değil misin?
Bu kadar değil mi?
Ama
Öyle çikolata kolonya beklediğin de yok yani.
Evet.
hiç alakası yok.
Bir nasılsın ya?
Hiç alakası yok.
Ya ben şeyi...
Yuh! Yuh!
Yazıklar olsun sana.
Yuh ya!
Özür dile. Çabuk özür dile.
Sevgili misafirler, ben bu durumu toparlayacağım. Şimdi sevgili izleyenler, kısa bir reklam arası veriyoruz.